Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Fatma ablanın mutfağında Malatya usulü biber kızartmasını göstereceğim. 400 gram biber var. Biber şöyle açılır. Arasına bir miktar tuz konur. Bütün biberler aynı şekilde açılıp önceden içerisine tuz bırakılarak kızartılır. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyacağım. Bir yemek kaşığı da tereyağı bırakacağım kızarmasına. Bu şekilde biberlerin hepsini kızartacağım. Bir kaşık tereyağısını koydum. Yarım bardak sıvı yağını da bırakıyorum. 100 yıllık bir tariftir atalarımızın yaptığı Malatya'da. Şimdi ocağın üzerine bırakacağım. Biberler kızarıyor. Biberler pişmeye devam ediyor. Kızaran biberlerin üzerine 400 gram kabukları soyulmuş, doğranmış domates bırakacağım. Biberler kızarıyor. Şimdi domateslerin üzerine bırakacağım. Kızaran biberlerin üzerine 400 gram kadar doğramış olduğum domatesleri bıraktım. Kabuklarını soyup bu şekilde de bir 5-6 dakika pişecek domatesler yumuşayana kadar. Daha sonra servise hazır. Ayrıyeten tuz bırakılmıyor. Çünkü tuzunu biberlerin içerisine bıraktık. Malatya usulü biber kızartmamız hazır. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, paylaşıp, yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.